Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Benim için bugün çok özel bir gündü. Çünkü henüz daha 2 hafta önce dünyaya gelen oğlumun göbek bağını evimizin yakınındaki bir okulun bahçesine gömdüm bugün. Açıkçası aslında batıl inançları olan biri değilim. Hatta çoğu zaman böyle şeylere gülüp geçerim. Ama konu kendi evladınız olunca inanın her şey değişiyor. Çünkü çok doğal bu. İnsan evladı çocuğu için her şeyin en iyisini, en güzelini istiyor. Okula gittim tabii göbek bağını gömmek için. Girişte bir öğretmen vardı kapıda. Kapı da kapalıydı. Öğretmenden müsaade istedim. Dedim ki değerli hocam, size garip gelebilir ama 2 hafta önce bir oğlum dünyaya geldi. Eğer izin verirseniz göbek bağını okulunuzun bahçesine gömmek istiyorum dedim. Sağ olsun öğretmenimiz bizi kırmadı, tebessüm ederek tabii buyurun, Allah analı babalı büyüsün, bahtı da açık olsun dedi. Kapıyı da açtı. Bahçeye girdim. Okulun zemininde her yer betondandı. Üzüldüm tabii. Çocuklar beton zemin üzerinde basket oynuyorlardı. Neyse ara ara en sonunda bir ağaç buldum. Yağmur aylardır düşmediği için toprak kupkuruydu. Ellerimle kazıya kazıya en sonunda göbek bağını toprağa teslim etmeyi başardım. Artık rahatlamıştım. Keyifle işime gittim. İşteki arkadaşlarıma olup biteni anlattım tabii. İşte tam eğlenceli kısım da orada başladı. Biri dedi ki, Bülent, hiç o lisenin bahçesine gömülür mü göbek bağı? İzmir'de çok daha iyi okullar var. İleride bu çocuk üniversiteyi kazanamazsa bak sorumlusu sen olursun kardeşim dedi. Bir diğeri, ya kardeşim sen Ege Üniversitesi'nde yüksek lisans kazandın, oraya zıt pırt gidiyorsun, bari oranın bahçesine gömseydin diye dedi. Bir diğer arkadaşım, İzmir'de Oxford vardı da biz mi gömmedik diye <laughs> espriyi patlattı. Bir başkası, hastane bahçesine gömseydin çocuk ileride doktor olurdu dedi. Hemen karşıdan başka biri, kardeşim olur mu öyle şey dedi. Hastane bahçesine gömülür mü hiç? Ömür boyu hastalıklarla mı uğraşacak bu çocuk dedi. Bir arkadaşım, ben de yıllar önce çocuğum imanlı, itikatlı olsun diye cami bahçesine gömmüştüm göbek bağını. Büyüdü, kocaman adam oldu. Ama adamın dinle, imanla zerre alakası yok. Boş işler bunlar, boş dedi.
En son biri, ben yeğenimin göbek bağını ta Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne götürdüm. Orada bahçeye gömdüm ama çocuk liseyi bile zor bitirdi deyince kahkahalar koptu tabii. Açıkçası sohbet çok keyifliydi. Ben bu olayı bir inanıştan çok evrene gönderdiğimiz bir dilek gibi görüyorum. Benim dileğim belli. Oğlum eğitim hayatında başarılı olsun. Ardından vatana, millete, insanlığa faydalı bir insan olsun. Göbek bağının hangi okulun bahçesine, nereye gömüldüğünün bence pek önemi yok. Asıl önemli olan niyetimiz, içtenliğimiz ve arzumuzun gücü. Bunu yaparsak çocuklarımız zaten hedeflerine ulaşır. Peki siz çocuğunuzun göbek bağını nereye gömdünüz ya da nereye gömmek istiyorsunuz? Bu konudaki düşünceleriniz neler? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, hoşça kalın.